Türk milletinin güvenliği ve bekası bazı temel şartlara dayanmaktadır. Bizler Anadolu topraklarında ikamet etmekteyiz. Bu coğrafya toprağa ilk tohumlar atıldığı zamandan beri savaşla ve kanla yoğruluyor. Nice büyük imparatorluklar bu topraklarda yıkıldı. Nice yenilmez ordular bu topraklarda parçalandı. Nice milletlere mezar oldu, nice hesaplaşmalara tanıklık etti. Ancak hiçbir millet Türk milleti kadar iyi dayanamadı. Yeri geldi devlet değişti. Yeri geldi yöneticiler değişti. Ancak Türk milleti hep baki kaldı. İster Anadolu'daki Türk varlığını Kimerlere dayandırın, isterseniz çok daha eskiye gidip bir oy bir hükümranlığına inanın. İsterseniz Sultan Alparslan'ı kabul edin, bu gerçekler değişmeyecektir. Bizler bu coğrafyada bu kadar uzun kalabildiysek bunu gücümüze borçluyuz. Güç demek Orta Çağ'da kılıç demekti, süvari birlikleri demekti, uzun menzilli oklar demekti. Daha sonra güç demek büyük toplar demek oldu, sağlam devlet yapısı demek oldu. Bugün bu gücü kaybetmiş durumdayız. Yüzyıllardır bu kadar kötü duruma sadece birkaç kere düşmüştük. Eskiden olsa millet toplanırdı, silahına sarılırdı, sağlam bir liderin arkasında dururdu ve belalar def edilirdi. Ancak günümüzde o iş o kadar basit değil. Günümüzde güç demek bilim demektir. Aşık attığımız güçler uzun menzilli balistik füzelere, gerektiğinde dünyayı kasıp kavuracak makineler yapmak üzere hazırda bekleyen endüstrilere ve birçok değerli teknolojilere sahip. Aşık attığımız güçlerden birisi Mars'ı ve asteroid kuşağını nasıl kolonize ederiz diye uğraşırken, bir başkası füzyon reaktörü denemeye çalışıyor. Bir başkası nanoteknolojide dünya lideri. Bir başkası üç boyutlu yazıcılarda yapay organlar üretiyor. Bir başkası yerin altında kurulan dev tesislerde tanrı parçacığı ve antimaddeler avlıyor. Türk milleti olarak yüzlerce yıl boyunca tarihe yön verdik. Savaştık. Kimi zaman can aldık, kimi zaman can verdik. Başımız sıkışınca kılıcımıza davrandık. Savaşlara giriştik. Ancak bunlar eskide kaldı. Tarihin en şerefli ve kudretli milleti olan Türk milletinin genç evlatları, sabahtan akşama kadar bozkırlarda koşturan at resimleri paylaşarak, Tanrı dağlarının yanında çadır kurma hayalleri kurarak, benim atalarım böyle iyiydi, şöyle harikaydı diye atıp tutarak, tarafgir olduğunuz ataları diğerleriyle kıyaslayarak, oturduğunuz yerden hükümet şöyle, siyaset böyle diyerek hiçbir yere varamazsınız.
Yapmanız gereken şey hemen şu anda kendinize bir program yapmaktır. Kendinize tavizsiz bir şekilde boş vakit ayıracaksınız. Tasarım programları öğreneceksiniz. Fizik ve kimya öğreneceksiniz. Dil öğreneceksiniz. Bilimsel gelişmeleri takip edeceksiniz. Ve kendinize şu soruyu soracaksınız. Hangi bilim dalında daha başarılı olurum? Yeteneklerinize bakıp en doğru kararları verin. Hayatınız boyunca çalışsanız ve sadece bir tek bilimsel ürün ortaya çıkarsanız bile bu müthiş bir şeydir. Her bir Türk evladı hayatı boyu sadece bir tek bilimsel gelişme ortaya koysa bu yüzyılda seksen milyon bilimsel ürün elde etmiş oluruz. Nasıl etkiler yaratacağını siz düşünün. seksen milyon insandan sadece dört yüz tane bilim insanı çıkabilmiş. Bunların yaklaşık üç yüz yetmiş tanesi yabancı ülkelerde yaşayıp yabancılara hizmet ediyor. Türk milletinin bekası bu sayıyı arttırmaya bağlıdır. Gerçekleri görün. Hayatınızı bir amaca bağlayın.